Şimdi
İnce ince bir kar yağar fakirlerin düzüne.
evet.
Neden felek inanmıyor fukaranın sözüne? Öldük öldük yandık yandık etme ağam. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Adam ölür insan sevince, okul olunca ne olur ne olur ne olur kardeş ne olur.
Ama ölür insan sevince, biz okuyunca ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. İstanbul'a benzemi bizim köyün kırları, yolsuz Maraş, susuz Urfa, ya Diyarbakırları. Yandık yandık susuzluktan, etme ağam ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Adam mı ölür biz okuyunca, okul olunca, yol yapılınca ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Evet. Evet.